Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'un alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve vaffikna ilel hakk ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ya İlahel Alemin, ancak sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizleri doğru yola, gazaba uğramış ve sapıtmışların değil, kendilerine nimet verdiklerinin, kendilerini bol bol rızıklandırdıklarının yoluna yönelt ya Rabbi. Sana olan bu inancımızdan bizi şaşırtma Allah'ım. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi makbul eyle, günahlarımızı affeyle, ölenlerimize rahmet eyle, vatanımızı her türlü felaketlerden muhafaza eyle, milletimizi kazadan, beladan, bütün musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Cumhuriyetimizi payidar eyle. Ya İlahel Alemin, güzel bayrağımızın gölgesinde okunan ezanlarımızı dindirtme. Camilerimizi Müslümansız bırakma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, evlatlarımızı kendine layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Duamıza amin diyenlerin günahlarını affeyle. Ya Rabbi, bizleri iki cihanda aziz eyle. Amin bi hürmeti seyyidil murselin. Kâfi ehli iman ervahı için, vatan uğrunda canlarını feda eden şühedanın ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.